Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener Rasulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nufarriku beyne ahadin min rusulihi. Ve galu semi'na ve eda'na gufraneke Rabbena ve ileykel mesir. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâhizna in nesina ev ehta'na. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la dâgate lena bih ve'fu anna ve'fir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, al ve ashabının, Peygamber-i Nizam'ın, ezvacı tahiratın ve siz kıymetli kardeşlerimizden evinin en ocağından ahireti aleme göç edenlerin ruhu için şu mübarek cuma gecemizin hayırlı ve bereketli olması, hayırlara vesile getirmesi için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen velhikni bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel tekun minkum ummetun yed'un ila'l hayri ve ye'murun bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve ulaike humul müflihun. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, geceniz hayırlı ve bereketli olsun. Allah'ımız rahmetiyle, merhametiyle bizlere muamele eylesin. Mübarek Cuma gecesine erişmenin, kavuşmanın verdiği huzur, sekinetle, huşuyla, bu bereketle Allah'ımız kazancımızı bol eylesin inşallah. Allah'ımız şu mübarek Cuma gecesi yüzü suyu hürmetine yaptığımız, yapmaya çalıştığımız bütün ibadetleri kabul ve makbul eylesin. Okumuş olduğum ayeti kerime Ali İmran suresi 104. ayeti kerime. Biz müminlere hangi tabakada, hangi mercide, hangi cinste, hangi ortamda olursak olalım, birebir bize hitap olan bu ayeti kerimedir. Ali İmran suresi 104. ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu Hazretlerimiz bizlere şöyle buyuruyor. Yani hitap ediyor. Bizlere emrediyor. Eğer ayeti kerimelerde bizi muhatap alınıp da bir mesaj niteliği, bir emir niteliği taşıyorsa bunun mesuliyeti, bunun karşılığı, bunun sorgusu mutlaka yapılacak demektir. Yani Allah'ımız İkra bismi rabbikellezî halak dediyse, yani oku dediyse, okudun mu diye soracak. Fesalli li rabbike venhar dediyse, namazını kıl, namazını dosdoğru kıl dediyse, kıldın mı diye soracak. Zekatını ver veya zeka dediyse kıymetli kardeşlerim, zekatını verdin mi diye soracak. Yani Kur'an-ı Kerim'imizin içerisinde bulunan ayeti kerimeyle sabit olan veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesiyle sabit olan, yaptırım içeren, emir içeren, bize bir emir olarak atfedilen her türlü ifade ahirette Karşılığı sorulacak bir sorgu olarak karşımıza çıkacak. Onun için veriliyor ayeti kerimelerde mesajlar. Onun için veriliyor hadisi şeriflerde bize tavsiye niteliğinde, kurtuluş niteliğindeki hitaplar. Hepsi bunun için. Ama yapın diye Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şerifte beyan buyurulduysa yaptınız mı diye sorulacak ki onun için soru verilmiş. Yani cevapları var olan kitabımızda sorulacak çıkacak sorulara verilecek cevapları kitapta, sünnette, hadiste peşinen bizlere verilmiş. Yani sorulacak soruların cevapları elimizde. Çalışma imkanımız, hazırlanma imkanımız var. Test çözme, soru çözme, hazırlık yapma, konuya vakıf olma, duyma, dinleme, anlama, okuma, araştırma imkanlarımız hep bizim için seferber edilmiş. Bize düşen bu sorulacak sorulara verilecek cevaba hazır hale gelmektir. İşte Ali İmran Suresi 104. ayeti kerime de işte bizlere bu çıkacak sorulardan bir tanesini teşkil ediyor bu ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Vel teküm minküm ümme. Diyor ki sizden bir topluluk olsun. Sizden bir grup olsun. Sizden bir görevli veya kendini görevli atfeden, dini için hizmet eden, dini için millete, insanlığa çığır açmaya çalışan, hidayetine vesile olmaya çalışan, kötülükleri iyiliğe çevirmeye çalışan, kötü gidişatla dolu hayatları iyiliğe, kurtuluşa, mutluluğa ermesine vesile olacak kimseler bulunsun diyor Allah Celle Celaluhu. Vel teküm minküm ümme. Sizin içinizden bir topluluk bulunsun. O topluluk öyle kimselerdir ki yed'ûne ilel hayr. Onlar insanları hayra çağırırlar. Onlar güzelliğe çağırırlar. Onlar kurtuluşa çağırsınlar. Güzel şeyleri anlatsınlar, aktarsınlar. Arkadaşları, komşuları, akrabaları, ailesi, çevresi, kimse artık ulaşabileceği, erişebileceği, yalvaracağı, yakaracağı, sözü geçen, nazı geçen kim varsa onlara ulaşsınlar ve onları yed'ûne ilel hayr, onları iyiliğe, hayra çağırsınlar diyor Allah Celle Celaluhu.
Şu anda dünya yüzeyinde yaşayan 7 milyar küsur insan var. 1,5 milyarı Müslüman. Yani 4-5,5 milyar, 5,5 milyar insan bizim gibi, sizin gibi, yani kalbinde iman olan, dilinde tevhid olan, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah şiarıyla yaşayan 1,5 milyar insanı bekleyen 5,5 milyar var dünyada demektir bu. Çevremizdeki ulaşabildiğimiz, erişebildiğimiz, ha bu elimizdeki nimetlerle kimlere ulaşabiliyorsak onları hayra, iyiliğe, güzelliğe, kurtuluşa, huzura, mutluluğa onları da dahil etmek için varımızla yoğumuzla çalışmamız gerekiyor. Yani elimizden ne geliyorsa hepsini en ince noktasına kadar, en had safhasına kadar yapmamız gerekiyor. Duyurusundan reklamına, mesajından davetine, nasıl kullanabiliyorsak aradaki sevgiyi, muhabbeti, nazı o şekilde o kimselere ulaşmak zorundayız. Hele hele şu süreçte artık kendimize çeki düzen verme, hele hele kendimizi güncelleme, yeni sayfalar açma veya yeni sayfalar açacak kardeşlerimize vesile olma yolunda atılabilecek en güzel adımlardan biridir bu dönem. Çünkü pişmanlığın had safhada olmaya başladığı, ölümün biraz daha yakın hissedildiği, tabii ki ölümü her zaman hissedeceğiz diyoruz. Tabii ki ölmeden önce ölelim diyoruz. En şey insan, ölüme kendini hazırlayan insan, en akıllı insan. Ölümü biliyoruz. Ölümün hak olduğunu da biliyoruz. Ama ölümden sonrasına hazırlık yapma gibi bir gayret bizler için biraz zayıf statüde. Yani bu hususta gaflet içinde olan çok kardeşlerimiz var. Bazı hal ve hareketlerde bizler de varız bazen. Bazı dönemlerde, bazı günlerde, bazı anlarda bizler de o gaflete düşebiliyoruz. Bizler de kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğumuz durumlar da olabiliyor. Ama bize güzeli izah edecek, iyiyi izah edecek, kırmadan, dökmeden, yarmadan, nefret ettirmeden, kızdırmadan, usandırmadan, uzaklaştırmadan bunu yapabilecek arkadaş, dost, görevli, imam, öğretmen ne aklımıza geliyorsa toplumumuzda bu tür insanlara çok ihtiyacımız var kıymetli kardeşler. Bu bazen bizim bir komşumuz olabilir, bazen bizim akrabamız olabilir, bazen onun söylediklerine nefsimizin ağır geldiği kimseler olabilir. Bazen şahsi olarak, karakter olarak, şahsiyet olarak sevemediğimiz kimseler de olabilir.
Ama bizim için önemli olan o kişinin şahsiyeti, karakteri değil, dilinden dökülen cümleler, bizi hizaya sokacak hal ve hareketler, davranışları ve kullanacağı ifadelerdir. Bize onlar lazım. Bize arkadaşlarımızın, akrabalarımızın veya çevremizdeki insanların telkinleri lazım. Nasıl dostluk, dünyalık namına dostluğu, muhabbeti, sevgisi, saygısı bir araya geldiğimiz zaman bir hoş muhabbeti lazım olduğu kadar bizi kurtuluşa erdirecek, elini uzatacak kişiler, karakterler de lazım. Onun için Allah Celle Celaluhu ayeti kerimesinde sizden insanları hayra çağıracak bir topluluk olsun diyor. Bizler neden hayra çağıranlardan kaçanlar tarafında yer alalım ki? Allah bize nimet vermiş, Allah'ımız iman vermiş, Allah'ımız ne güzel dil vermiş, kulak vermiş, ne güzel akıl vermiş elhamdülillah. Ne güzel ruh vermiş, beden vermiş. Hiç eksiğimiz, gediğimiz yok. Hiç böyle düzenimizde, beden düzenimizde artı eksi hiçbir şey yok. O kadar güzel nizam vermiş ki bize, hiçbir taraftan bir bağlantımız olmamasına rağmen bir kemik iskeletine giydirdiği bir deriyle içerisinde muhafaza ettiği kan, kas, hücre, dolaşım, sistem ne aklımıza geliyorsa bütün organizmayı bir konjonktör haline getirmiş ve Allah Celle Celaluhu insan suretinde bizleri hem soyut olarak hem somut olarak iki karakteri birleştirerek aynı potada eritmiş Allah'ımız. Bize o kadar güzel nimet vermiş ki, bak duyduklarımızı beynimizde anlamak suretiyle hal hareketlerimizi ona göre yönlendirmek için kendimizde karar alıyoruz. Bu neden geliyor? İlk önce duymadan geliyor. Bu sesim nereden çıkıyor? Boğazımda hoparlör yok. Hiçbir tarafıma bir elektrik kablosu da monteli değil. Vücut sıcaklığımız, anlayışımız, konuşmamız, görmemiz, idrak etmemiz. Bunlar çok büyük nimetlerdir. Allah'ımız hiçbir şeyi eksiltmiyor. Kolumuzun biri uzun biri kısa değil. Elimizin biri büyük biri küçük değil. Hepsi dengeli. Kulaklarımız vücudumuza, başımıza o kadar güzel endeks edilmiş ki, burnumuz o kadar güzel yere konulmuş ki, dişlerimiz o kadar güzel dizilmiş ki, dilimizle dişlerimizin organizasyonu, tükrük bezlerimizin fonksiyonuyla ağzımızın oradan soluk borusundan midemizin sindirim sistemine kadar, oradan damar, hücre, kas, yapı sistemiyle kanlarımızın kalbimize, kalbimizden oksijenin pompalanması, bunun atıklarının tahliye yolları, bedenimiz, vücudumuzu Allahü Teala ne güzel yaratmış Celle Celaluhu. O yüzden eşrefi mahlukuz bizler. En şerefli mahluklarız. Geçen haftaki